Herkese merhabalar. Cevabı Burada kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere B T T yani BitTorrent Coin'i yorumlayacağım. Videoda anlatacaklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. İyi seyirler. B T T şimdiye kadar nasıl yükseldi ve daha yükseliş devam edecek mi? Öncelikle bunları inceleyelim arkadaşlar. Grafikte gördüğünüz gibi daha birkaç hafta öncesinden fiyat aralığı sıfır nokta sıfır sıfır bir dolardan sıfır nokta sıfır sıfır üç ve hatta bugün itibariyle sıfır nokta sıfır sıfır dörde kadar çıktı. Yani görüldüğü üzere bir iki hafta önce yatırım yapanlara çok güzel gelirler elde ettirmiş bir coin. B T T yatırımcıları C E O'dan dolayı şanslı, genç bir C E O'su var. Bu da gelecekte gelişim için önü açık bir coin diyebiliriz. B T T'nin yükseliş sebeplerinden birisi de yatırımcıların çoğunun alsat yapmamasıdır. Fiyat aralığı düşük olduğu için insanlar binlerce hatta milyonlarca alabiliyor. Yükselince de satar çok iyi kâra geçeriz mantığıyla elde tutmaya devam ediyor. Bu da B T C'nin, e, fiyatta yükselmesine sebep oluyor ya da kendini belli bir noktaya sabit, sabitliyor. B T C'de de güncel bir bakalım. Şu an saat yirmi üç kırk dokuz elli beş bin sekiz yüz seksen üç dolar seviyesinde. B T T, e, biraz da arkadaşlar kendi parasını katlamayı, yani değerini katlamayı seviyor. Daha önce de dediğimiz gibi bir iki hafta öncesine baktığımızda sıfır nokta sıfır sıfır birden sıfır nokta sıfır sıfır üç, sıfır nokta sıfır sıfır dört seviyelerine çıkmıştır. Güzel pumplar yemiştir. Yani birkaç hafta önce yatırım yapsaydınız eğer paranızın iki x, üç x, dört x katladığını görebilirdiniz. Zaten böyle olmasından dolayı geçtiğimiz günlerde B T C'deki ciddi düşüşlerden etkilenmedi. Hatta ileriye doğru yoluna devam ettiği de bu söylediklerimin güncel bir kanıtıdır.
Şöyle B T C'deki düşüşleri incelediğimizde elli bir bin seviyelerine kadar düşmesine rağmen B T T'de o zaman kendini otuz üçlerde, otuz ikilerde, e, sabitledi. Evet, sağlam bir coin dedik. Yatırımcıların yüzünü güldürecek bir coin. Peki arkasında hangi şirketler var? Biraz daha ona bakalım. E, The Live, Facebook, Netflix gibi büyük şirketler var arkadaşlar. Yine C E O'muzun da genç bir, e, kişiliği var. Kendisi de yaş olarak da genç. Yani gelişime açık bir coin. B T T benim de yatırım yaptığım bir coin. Açıkçası beklentim biraz daha büyük. Ee, şöyle söyleyeyim, yani büyük dediğim zaten burada bir W formasyonu var. Benim beklentim sıfır nokta sıfır sıfır kırk beş kırk altı seviyelerini geçtiğinde sıfır nokta sıfır sıfır elliyi de rahat görecektir diye düşünüyorum. Gidişatı da gayet iyi bir şekilde sürüyor. Tekrar grafiği şöyle bir inceleyelim. Grafiğe baktığımızda ise bir W ya da ikili dip formasyonunu görüyoruz. Peki nedir bu W formasyonu? İnceleyelim bir. bire üç kazanç. Gördüğünüz gibi en düşük, yüksek, en düştüğü yeri tekrar test ediyor ve daha sonra, e, kırılımın üzerinden kapanış yaparak devam ediyor. Şöyle inceleyelim biraz daha arkadaşlar. Benim beklentim tam olarak sıfır nokta sıfır sıfır kırk beş ve kırk altı. Buraları geçtiğinde dediğim gibi sıfır nokta sıfır sıfır elli seviyelerini de görür. Ee, insanların gerçekten elinde çok fazla tuttuğu bir coin. Yani satışı yok. O konuda çok şanslıyız. Yatırımcımız genç, dinamik birisi. Tekrar yeni projelere de imza atacağını düşünüyorum. Hatta Netflix'te tam bir imzalaşma oldu mu olmadı mı onu bilmiyorum. Bakmadım daha doğrusu ama Netflix'te de anlaşacağı söylendi. Yani Netflix'i de işin içine katarsak, aynı zamanda geçtiğimiz günlerde yeni bir borsaya daha girdi. Borsa pek bilindik bir borsa değil ama global sonuçta iyi bir şey.
Yani bir getirisi olur az çok. W formasyonundan sonra da tekrar yükselişin geleceğine inanıyorum. Tabi B T C'de, e, böyle ani bir düşüşler yaşanmazsa şu anda B T C'de iyi seviyelerde dedik, herhalde biraz daha düşecek. Yani B T T için hedefimiz BitTorrent için bu. Ee, ama sağlam bir coin olduğunu düşünüyorum ben. Kendim de yatırım yaptım. Videomda yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Sadece bir, e, kendim yorumladığım bir videodur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza destekte bulunmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler.